Musa aleyhisselam geldi, favakezehu, bir yumruk attı adama. Çok güçlüydü Musa aleyhisselam. Adam öldü. Fakada aleyh. Kâle hâzâ min ameli'ş şeytan. Dedi ki ulan bu şeytan işi ya. Öldürmek istemiyordum ben adama. Sadece vuracaktım yani. Öldü adam. Öldü adam. Kâle rabbi gfirli. Hemen Allah'a dedi ya Rabbi günahımı affeyle. Allahu Teala ne diyor hemen? Fegafere. Hemen affetti Allah. Dikkat edin bak. Hemen affetti. He. Günah burada birisinin öldürülmesi. Aslında büyük bir iş. Büyük bir iş. Ama yani irade-i ilahi anlayalım diye anlatıyoruz bunları. Bu karşı taraf zalimdi zaten. Bu ne kadar zulmetmişti zaten. Ölümü çoktan hak etmişti Allah'ın iradesinde zaten. Ama bu yine de senin git birisine vur da öldürü haklı kılmaz. Musa aleyhisselam ona vurdu, o ölünce hemen Allah'a yalvarınca فَغَفَرَ لَهُ. Allah hemen affetti. Bağışlayıcıdır Allah Celle Celaluhu. Neden? Çünkü bu olayları takdiri ilahide var. Musa aleyhisselam oradan çıkacak, bu olayları yaşayacak. Sonra bakın. Orada geceledi Musa aleyhisselam. فَأَصْبَحَ فِي الْمَد۪ينَةِ خَائِفًا يَتَرَقَّبُ. Doğru bir iş yaptı. Bir iman ehline yardım etti. Karşıdaki kafir de zulmetmeye çalışıyordu. Fakat yumruğu, yani Allah'ın bir takdiri olarak aslında bu, tamam mı? Fazla kaçtı. <laughs> Ve adam öldü. Bunların da olması takdir ilahi de var çünkü Musa aleyhisselam oradan çıkacak. Dikkatle dinleyin bak. Ho. Fakat hani doğruyu yaptığın zaman imtihanlar biter diye bir şey yok. Fa asbaha fil medine haifen. Korkuyla sabahladı. Neden? Haber gider mi diye. Şu an olay iki kişi biliyor. İki kişi biliyor. Bir onu yardıma çağıran bir Musa aleyhisselam biliyor. Başka kimse bilmiyor. Ertesi gün oldu diyor kuşluk vakti, yine dünkü adam yine çağırıyor onu. Ya Musa gel, bu bana zulmediyor. Musa aleyhisselam bunu duyunca inneke legavi. Ulan sen yaramaz bir adamsın ha. Aynen böyle söyledi. Sen yaramaz bir adamsın. Herkese takışıyorsun yani.